Şimdi ilk olarak arazi uzmanıyla gerçekleştirdiğimiz röportajda arazilerin değerlenme süreci, yatırım potansiyeli ve dikkat edilmesi gereken hususları konuştuk. Uzmanımızın deneyimleri ve verdiği ipuçları ile arazi yatırımları hakkında önemli bilgiler edineceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, Muğla Milas'a geldik ekibimizle birlikte arazi uzmanı ailesinin yanındayız. Yanımızda brokerımız, arazi uzmanının sahibi Abdullah Kutlu bulunmakta. Hemen öncelikle kendilerine merhaba diyelim. Ardından merak ettiğimiz soruları, derlediğimiz soruları kendilerine birlikte soralım. Merhabalar.
Merhaba, Arazi Uzmanı ailesine hoş geldiniz.
Efendim, sohbetimi öncelikle sizleri ve arazi uzmanı ailesini tanımak istiyorum. Çok güzel bir ailesiniz, güler yüzlüsünüz. Öncelikle sizleri tanıyıp ardından ailenizi tanımak istiyorum.
Arazi Uzmanı ailesi 8 sene öncelikle gayrimenkul sektöründe vermiş olduğumuz hizmetle başlayıp İstanbul ve çevresinde Sakarya, Kocaeli bölgesinde birçok araziyi yatırımcılarımıza kazandırarak devam eden bir serüvene sahip. Ondan sonrasında Muğla'da genel merkezimizi açıp İstanbul, İzmir ve Çanakkale'de birçok şubeyle şu an 81 ilde 60'a yakın danışman arkadaşımızla freelance bir şekilde hizmet veren büyük bir firmadır. Yatırımcılarını sever, yatırımcıları da Arazi Uzmanı ailesini sever. Güzel bir aile olarak devam ediyoruz.
Evet, çok güzel. Peki biraz iş tanımınızdan bahsedelim mi? Neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nelerdir? Yatırımcılara faydalarınız nelerdir? Bunları biraz vurgulayalım.
Kaliteli bir hizmet vermenin ve sahadan doğrudan yatırımcıya doğru araziyi doğru zamanda en uygun fiyata ulaştırmanın aslında öncü noktalarından bir tanesi. Milas'ta başlatmış olduğumuz bu rotamız genel itibariyle Ege'de en çok tavsiye edilen bölgelerde, Bodrum çevresinde, Milas bölgesinde ve diğer lokasyonlarda başlayıp Ege Akdeniz olarak devam edip piyasanın %50 altında olan en uygun arazileri doğrudan yatırımcıya ulaştırmanın ve onlara %50, %40, bazı yerlerde %100 kazandırmanın mutluluğuyla devam ediyoruz. Bu aile şu an günden güne büyüyor ve Türkiye çapında birçok hizmete imza atmaya devam ediyor.
Çok güzel. Sizler 81 ilde hizmet veriyorsunuz ama ben özellikle bu bölgeden bahsetmek istiyorum. Çok fazla ilgi görüyor. Özellikle pandemiden sonra çok fazla ilgi görmeye başladı. Mutlaka izleyenlerimiz de merak ediyordur.
Tabii.
Metropol şehirlerde yaşıyoruz. İstanbul gibi bölgedeyiz. Buraya gelip arazi almamız neredeyse imkansız oluyor. Vakit problemi oluyor. Bu süreçte ben araziyi görmeden alabilir miyim? Bu mümkün mü? Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Araziyi görmeden almak isteyen yatırımcılarımız artık çok basit bir sistemde gerek parsel sorgu sistemleriyle, gerek uydu görüntüleriyle, gerek bizim sahadan canlı almış olduğumuz görsellerle, yatırımcılarımıza çizimlerimizle, sunumlarımızla bunu çok rahat bir şekilde Alıma imkan kılıyoruz ve tapuyu teslim ederken de kolaylık sağlıyoruz. Dediğimiz gibi doğrudan satıcıdan alıcıya ulaştırdığımız en uygun arazilerle ister taş ev, ister doğa içerisinde evinizi yapacağınız, bungalov koyacağınız, hayallerinizi süsleyen güzel yatırımlarla biz bu imkanları sunuyoruz.
Şimdi özellikle kendi başımdan geçen bir noktadan bahsetmek istiyorum. Hisseli arazi nedir? Alınmalı mı? Bu hisseli arazinin doğuracağı sonuçlar nelerdir?
Hisseli arazi öncelikle bütün olan bir arazinin belirli şartları sağladıktan sonra hisseli bir şekilde, yani bölüp belli metrekareler şeklinde yatırımcılara ya noter üzerinden ya da tapu üzerinden satışının yapılması demektir. İki türü vardır. Bir noter üzerinden tapu devri yapılanı vardır. Biz bunu kesinlikle tavsiye etmiyoruz, uygun görmüyoruz. Çünkü kooperatif hissesi veriliyor, daha sonra farklı problemlerle karşı karşıya kalınıyor. Bunu uygun görmüyoruz ama tapulu olarak noterden değil de tapu müdürlüğünden devredilen hisseli arazileri kısmen uygun görüyoruz ve hisseli arazi her yerden alınmaz. Bunu öncelikle ciddi bir şekilde uyarı olarak izleyicilerimize söylemek istiyorum. Neden? Çünkü eğer Bodrum'dan, Kıbrıs'tan veya çok değerli bir yerden hisseli arazi alıyorsanız oradan zarar etme olasılığınız yoktur. Ama hiç bilmediğiniz, biraz daha Ege'nin dışında, Akdeniz'in dışında olan yerlerden hisseli arazi alırsanız o zaman değer kazanç artışı biraz daha düşük olur. Aynı zamanda daha sonra satmak istediğiniz zaman bir takım problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bütün izleyicilerimize ve yatırımcılarımıza hisseli arazi konusunda dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki her bölgeden yatırım mümkün mü? Bunu öneriyor musunuz? Bölgenin iyi, bölgenin kötü tarafları var. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Şöyle söylemek lazım. Düne kadar gidilmeyen kıraç araziler şu an meyve bahçeleri. Düne kadar gidilmeyen dağ başı denilen yerler, işte GES projeleri, yer altından doğal kaynaklar, üstünden farklı projeler geçiliyor, imara açılıyor. Birçok sebep oluyor bunların. Yani Türkiye'nin bütün bölgelerinden biz kesinlikle arazi alımını tavsiye ediyoruz. Ama değer artışı konusunda yani burası bu kadar değer artışı kazandıracak diye bir şey diyemiyoruz.
Son sözlerinizi alalım. Neler söylemek, neler eklemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim bu programınız için. Bütün izleyicilerimize şunu söylüyoruz. Yaşınız kaç olursa olsun herkese toprak yatırımı yapmasını tavsiye ediyoruz. Küçük yatırımlarla başlayıp parasını büyük yatırımlara çeviren birçok yatırımcımız var. Al sat yapın, girişken olun, toprak yatırımı yapın. Bu size kazandıracak. Buna inanın. Teşekkür ediyoruz.